Sevgili misafirlerimiz, hoş geldiniz. Yapacağımız oyun başlamadan önce lütfen cep telefonlarınızı kapatmanız ya da sessize almanız. Böylelikle oyunumuzda hiçbir rahatsızlık olmayacak. Ee, oyun sırasında lütfen flashla resim çekmeyin. Bu sahnedeki insanları rahatsız ediyor çünkü direkt göze ışık geliyor. Aa, oyunumuzun ismi Yuvasız. Tekrar hoş geldiniz. üç, otuz üç yıl önce İsa'nın doğumunda ahıra gelen yıldız bilimciler tekrar ahıra geri dönüyor. İsa'yı yaşamı boyunca izlemişlerdi. Ama İsa'nın yaşamının sonu onların kafasını karıştırmıştı. Bakalım neler olacak.
Hey, çekil oradan, göremiyorum.
Neyiniz var sizin?
Ya dikkat et.
Göremiyoruz.
Çekil buradan. Yahudilerin kralı olarak doğan nerede? Herodes'a o gün bunu sormuştu.
Doğru. otuz üç yıldan biraz zaman önceydi. Dedi ki yıldızı gördük ve ona tapınmaya geldik.
Sonra Kral Herodes'in kendisi kahinlere ve kutsal yazı öğretmenlerine onun nerede doğacağını öğrenmek için kutsal yazıları kontrol ettirmişti. E, bütün Kudüs bunu konuşuyordu.
Sonunda Kral Herodes bizi bu yöne yöneltti.
Ve sonra o inanılmaz yıldız bizi buraya getirdi.
Yaşanan heyecan, kral olacak bir bebek için söylenen onca söz.
Na, sorun şu ki Kral Herodes bu bebekten kurtulmak istiyordu.
Onca masum bebeğin katliamı, bir kral olacağına inanılan bir bebekten gerçekten bu kadar mı korkuyordu?
Uzun zamandır peygamberler bunu müjdeliyordu.
Neyi müjdeliyorlardı?
E bunu bildiren sadece çok eski yazılar değildi. Bizim zamanımızda bile belgelenmişti.
Evet, Zekerya'nın tapınakta dilinin tutulmasıyla başladı. Bunu Elizabeth'in mucizevi hamileliği izledi ki vaftizci Yahya doğdu. Bunu o yöredeki herkes biliyordu.
Aa, bunu başka birinin doğumu izledi ki bunun kim olduğunu biliyorsunuz.
Kim?
E bebek tapınağa getirildikten sonra Şimon bir bildiride bulundu.
Bekle, bir dakika notlarım var.
Ha.
İyi dinle.
Ha, tabii tabii.
Diyor ki, çünkü senin sağladığın, bütün halkların gözü önünde hazırladığın kurtuluşu, ulusları aydınlatıp halkın İsrail'e yücelik kazandıracak ışığı gözlerimle gördüm. Yine Peygamber Anna dinleyen herkes için onun hakkında aynı şeyler söyler.
E onun geleceğini meleklerden direkt olarak duymuş olan çobanları unutma.
O çobanlarla hiç karşılaşmadı.
Ya ne fark eder?
E göksel ordulardan oluşan büyük bir topluluk Tanrı'yı överek şöyle diyordu. En yücelerde Tanrı'ya yücelik olsun. Yeryüzünde onun hoşnut kaldığı insanlara esenlik olsun.
Gerçekten mi?
Asırlardır bu haber bildiriliyor. Büyük bir heyecan oldu. Bu kesin.
Evet, biz gerçekten bundan bir şey çıkacağını biliyorduk o zaman. Ve ne oldu?
Ne oldu?
Bir yetişkin olarak yuvasız olmuş, duydum.
Yuvasız.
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 Yuvasız. Gerçekten mi?
Hey, şu sırtındaki ne? <laughs> Neden onu indirmiyorsun?
Yapamam. Onu hep taşıyorum. Eğer bırakırsam kendimi suçlu hissederim. Ondan kurtulmaya çalıştıkça daha da ağırlaşıyor sanki. Endişem şu ki gelecekte.
Ağır mı?
Ağır. Kimin hakkında konuşuyordunuz?
Bir adam, İsa, bir kral. Biz hatta Tanrı'nın kendisi olduğunu düşünüyoruz. Bunu dinle. Bütün bunlar Rabbin peygamber aracılığıyla bildirdiği şu söz yerine gelsin diye oldu. İşte kız gebe kalıp bir oğul doğuracak. Adını İmmanuel koyacaksın. İmmanuel Tanrı bizimle demektir.
Tanrı bizimle.
Ama nasıl olur da bu şekilde son buldu? Bu ne demek?
Ve nasıl bir tanrı yemlikte doğar?
Hayatın zor olduğunu bilen biri belki.
Ya, siz ya da bir çocuk olur.
Neyse, Yaratılış kitabında bir çocuğun geleceği yazılıydı.
Ha, ve öleceği de öyle mi?
Evet. Şey, şuna ne demeli?
Ha,
Bak.
Bütün günahlarımızı o bağışladı. Kurallarıyla bize karşı ve aleyhimizde günahlarımızı yazılı anlaşmayı sildi. Onlar çarmıha çakarak ortadan kaldırıldı. Aslında hastalıklarımızı o üstlendi, acılarımızı o yüklendi. Ne diyorsun buna sen he?
Tanrı bunu bizim için mi yaptı?
Ve böylece ölümlü olan ölümsüz oldu ve yaklaşılmayan Tanrı yaklaşılabilir oldu, değil mi?
Neden olmasın? Yazılmıştı ki bütün insanlığın tanrısı benim, yapamayacağım bir şey var mı?
Tamam, çok zor değil ama neden bu şekilde? Yerlikte doğmak, acı çekmek, acı çekme yoluyla zafer, bunu kim düşünebilirdi ki?
Belki bize bir şey öğretmeye çalışıyordu.
Bak burada ne diyor? Bekleyin bulayım.
Ha, ya sürekli notlarına bakmak zorunda mısın sen?
Neden sen de sadece bizim gibi düşünemiyorsun?
Ya.
Bu da ne?
Ne olabilir? Bir kadın şarkı söylüyor.
Bak buraya doğru geliyorlar. Hadi arkadan bakalım. Belki bir şey öğreniriz sizin gibi.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Onu tanıyor muydun?
Evet, o benim hayatımı kurtardı.
Ne demek istiyorsun? Ne oldu?
Çok mutsuz ve sevgisiz bir zamanımda oldu. Nasıl yaşayıp hayata devam edeceğimi anlamaya çalışıyordum. İyi olmaya çalışırken her şey kötüye gidiyordu. Doğrusunu söylemek gerekirse artık önemsemiyorum. Yapmam gerekeni yapıyordum. Hepsi bu. Yalnız ben değildim ki. Benim gibi bir sürü insan tanıyordum. Derken bir gün çok kötü bir şey oldu. Tam olarak nasıl başladığını bile bilmiyorum. Birdenbire kalabalık bir grup adam beni tutup çekiştirmeye başladılar. Kulağıma zina, zina diye bağırıyorlardı. Beni sokaklara doğru sürüklediler. Bunun ne anlama geldiğini biliyordum ama düşünemiyordum. Bana karşı neden bu kadar şiddet ve nefretle dolu olduklarını anlamıyordum. Ya birlikte olduğum adam? Neredeydi? Sonunda durdular ve beni yere attılar. Başımı kaldırıp bakamadım bile. Kalabalık bir grubun tam ortasındaydım. Birinin oradakilere zinada yakalandığımı duyurduğunu işittim. Buna inanamadım. Kendimi dünyadaki en günahkar insanmışım gibi hissettim. Sonra Musa'nın yasasından ve benim gibi kadınların taşlanmasından bahsettiklerini duydum. Kabus gibiydi. Son soruyu tekrar tekrar soruyorlardı. Ne diyorsun?
Söyle hadi, ne diyorsun? Biriyle konuştuklarını anladım. Ama onlara cevap vermiyordu. O da bir erkekti. Ne diyebilirdi ki? Erkekler erkekleri bağışlar. Kadınları değil. Taşlayın bu kadını diyecekti. Bunu söylemesini istedim. Artık bitsin istiyordum. Sonunda alçak fakat güçlü bir sesin "İçinizden günahsız olan ilk taşı atsın" dediğini duydum. Kalbim durdu. Mahkum edilmeyecek miyim? O an tüm hayatım için mahkum edildiğimi anladım. Ortalık birden o kadar çok sessizleşti ki duyabildiğim tek ses birinin ağladığıydı. O bendim. Bu adam çok farklıydı. Tabii ki onu dinlemeyecekler diye düşündüm. Sonra taşların birer birer yere düştüğünü duydum. Bana atılacak taşların. Neler oluyor? Herkes aklını mı kaçırdı? Benim gibi biri için hala umut var mıydı? Başımın üstünde aynı sesin, "Kadın, onlar neredeler? Kimse seni suçlu çıkarmadı mı?" dediğini duydum. Yavaşça başımı kaldırıp etrafıma baktım. Kimse yoktu. Yalnızdık. Güçlükle konuşabiliyordum. Hiç kimse efendim, dedim. O da, ben de seni mahkum etmiyorum. Git ve bir daha günah işleme dedi. İşte o gün İsa ile tanıştığım gündü. Hayatım tamamıyla değişti.
Mahkum edilmeyecek mi?
Ben de hiçbir zaman hayatımın aynı olmayacağını biliyordum. Dinle. Sıradan bir gündü. Her gün yaptığım gibi kuyuya su çekmeye gelmiştim. Orada bir adam vardı. Yahudiydi. Yahudilerin hiçbir zaman Samiriyelilerle ilişkisi yoktur. Benden içmek için su istedi. Bana içmem için su ver dedi. Ben konuştuğuna dair inanamadım. Neden bir Yahudi olarak Samiriyeli bir kadından su istiyorsun dedim. Hemen Tanrı'nın armağanlarından bahsetmeye başladı. Neden bahsettiğini bilmiyordum. Sonra ondan isteyebileceğimi ve bana yaşam suyundan verebileceğini söyledi. Her şeyden önce suyu nasıl çekecekti? Elinde suyu çekmek için hiçbir şey yoktu. Kuyu çok derindi. Sonra o suyu içseydim hiç susamayacağımı söyledi. Vay canına! Tekrar Olmak istemiyorum. Sadece su almak için her gün o kadar yolu aşıp buraya gelmek zorunda olmamak çok iyi. Ona bana biraz bu sudan verdi. Git kocanı buraya çağır gel dedi. Buna inanamadım. Suyla söylediği gerçek olmayacak kadar iyiydi. Diyordum ki bir cevap ver. Su, suyu al ve eve dön. Kocam yok dedim. Evet, bu doğru dedi. Benim hakkımda her şeyi söylemeye başladı. Bütün bunları nasıl bilmişti? Ben onun bir peygamber olduğunu anlamıştım. Durum iyice ilginç bir hal almaya başlamıştı. Ben de bir şeyler bilmek, bildiğimi söylemek istiyordum. Dedim ki, neden siz Yahudiler Yeruşalim'de tapınılması gerektiğini söylüyorsunuz? Atalarımız burada, tam burada tapınmıyorlar mıydı? Sonra benle kimsenin konuşmadığı şekilde konuşmaya başladı. Sanki anlamam önemliymiş gibi. Ve sonra ruhta ve gerçek tapınmanın zamanı geldiğini söylüyordu. Tanrı gerçek tapınanları arıyordu. Tanrı inananları arıyordu. Peki bana bunu neden söylüyordu? O Mesih olabilir miydi? Buna ne derdi? Sordum. Seninle konuşan ben, oyum dedi. Buna inanamadım. Su testisini bıraktım, hemen kente koştum. Herkese söyledim. Kentimizde iki gün kaldı. Herkes onu duymak, görmek için geldiler. Söylediklerinden dolayı ona iman ettiler ve dediler ki, sen söylediğin için değil, biz kendi kulaklarımızla duyduğumuzdan dolayı ona iman ediyoruz ve inanıyoruz ki bu kişi gerçekten dünyanın kurtarıcısıdır. Dünyanın kurtarıcısı. Neden günün en sıcak zamanında su almak için yalnız başıma orada bulunduğumu biliyor musunuz? Çünkü yeterince iyi olmadığım için diğer kadınlar su almak için onlarla gelmeme izin vermezlerdi. Benimle konuşmazlardı.
Verdi bile. Şimdi geriye dönüp baktığımda hala inanamıyorum. Bana dedi ki, seninle konuşan ben oyum.
Ben bir çobanım. Bu yüzden koyunlar hakkında da bir şeyler bilirim. Etrafta dolaşıp kayboldukları zaman o kadar korkarlar ki ölemez olurlar. Bir çalının üzerinde korkudan titreyerek yatarlar. Onları bulduğumda kaldırıp omzumda taşımalısın, bunu da bilirim.
Kaybolmuştum, beni kim arardı ki?
Bu kaybolmanın en kötü yanı seni kimsenin aramadığını ve özlemediğini zannetmektir. Sanki yüreğimi kimse anlamıyordu. Sanki haykırıyordum ama sesimi kimse duymuyordu. Her şeyden uzaklaştım. Artık hiçbir şeyin parçası olduğumu düşünmüyorum.
Ben de uzaklaşmıştım. Beni kim bulurdu ki?
Öyle görünüyor ki iyi bir hayat iyi insanlar içindir. Tanrı'nın sevdikleri, gözdeleri içindir. Tanrı'yı da herkes gibi biri sanıyordum. Sevilecek insanları sevdiğini sanıyordum ama ben kendimi bile sevmiyordum.
Yüreğim yaralıydı. Dünyadan ümidimi kesmiştim.
Bir başıma kaldığımda sevgiyi aradım.
İsa'yı aradım. Doğduğunda meleklerin çobanlara İsa hakkında bir şeylerden bahsettiklerini duydum. Çobanlar da benim gibi. Bu yüzden onu ya- aradım. Onun yanına gittim. Sanki direkt bana konuşuyor gibi. Ne dersin?